Merhabalar, ben Fen Bilimleri Öğretmeni Gülşah Bulut. Geçen dersimizde üreme konusuna giriş yapmıştık. İnsanda üreme sistemini, yani erkek ve dişi üreme sisteminden bahsetmiştik. Eşeysiz üremeye de giriş yaptık ve bugün eşeysiz üremenin çeşitlerinden bahsedeceğim sizlere. Önce üremenin ne olduğunu hatırlayalım bir. Üreme canlılığın devamı için zorunlu olmayan ama canlı neslini devam ettirmek istiyorsa, yani kalıtsal özelliklerini aktarmak istiyorsa üreme yapma gereği duymaktaydı. Ama yoksa yaşamının devamı için üremek zorunlu değildi. Aynı zamanda üreme canlıların bir ortak özelliğiydi. Yani tüm canlılar üreme gerçekleştirir ama bu üremeyi biz ikiye ayırıyoruz. Eşeyli ve eşeysiz üreme diye. Eşeysiz üremede biz üreme hücrelerinden bahsetmeyeceğiz. Yani sperm, yumurta ya da polen hücresi gibi üreme hücrelerinden bahsetmeyeceğiz. Sadece tek bir ata bireyin büyüyüp gelişip belli bir olgunluğa eriştikten sonra bölünmesiyle gerçekleşen üreme çeşitlerinden bahsedeceğiz. Eşeysiz üremeyi geçen hafta bahsetmiştik. Kalıtsal çeşitlilik yoktu çünkü temeli mitoz bölünmeye dayanıyordu. Mitoz bölünmede de zaten çeşitlilik görülmüyordu. Bunları biliyorsunuz. Tek bir ata bireyden oluşuyordu. Oluşan bireyler birbirinin birebir kopyası olacaktı ve eşeysiz üreme çeşitlilik oluşumu, yani canlıların biyoçeşitliliğinin oluşmasına sebep olmuyordu. Çünkü oluşan tüm bireyler birbirinin aynısıydı. Eşeysiz üremeyi insan vücudunda biz nerede gerçekleştiriyoruz? İşte saçımız uzarken, tırnaklarımız uzarken ya da derimiz kesildiğinde ya da karaciğer hücremiz kendisini yenilerken, düşüp yaralandığımızda, yani kemiklerimiz kırılıp onun onarılması sağlanırken, onarım, uzama, büyüme kısmında biz eşeysiz üreme yapıyoruz vücudumuzda. Yani birebir aynı hücreleri oluşturuyoruz. Ama eşeyli üreme yaparken de mayoz bölüme geçirerek sperm ve yumurta hücreleri oluşturuyorduk. Eşeysiz üremeyi biz dörde ayıracağız. Bölünerek üreme, tomurcuklanarak üreme, vejetatif üreme, rejenerasyonla üreme. Bölünerek üremeyi genellikle tek hücreli canlılarda, tomurcuklanarak üremeyi denizde yaşayan canlılarda gözlemleyeceğiz. Vejetatif üremeyi bitkilerde göreceğiz. Rejenerasyonla üremede yine deniz yıldızı gibi canlılarda veya işte kopan kertenkelenin kuyruğunu tamamlarken bunun üreme çeşitlerinden faydalanacağız. Şimdi başlayalım. Bakteri tek hücreli bir canlı biliyorsunuz ve çoğalırken eşeysiz üreme gerçekleştiriyor. Yani bakteri DNA'sını eşlemeye başlıyor ve bakterinin zarla çevrili bir çekirdeği yoktu. Çünkü prokaryot ilkel bir canlıydı. O yüzden çok hızlı bir eşleme gerçekleştirecek. Hemen DNA'sını eşleyecek. DNA'dan iki tane kopya oluşturdu. Kopya oluştuktan sonra Aradan bir boğumlanma gerçekleşerek iki tane bakteri oluşturacak. Bu oluşan bakteriler ata bakterinin birebir kopyası, yani birebir gen dizilimleri birbirinin aynısı. Bakteride, amipte, öglenada, paramesyumda biz hep bölünerek üreme şeklini göreceğiz. İşte mesela amipte yine bölünürken önce belli bir büyüklüğe ulaşması gerekiyor. Büyüyecek, olgunlaşacak, sitoplazma ve yüzey hacim oranı eşitlenecek. Sonrasında boğumlanarak şöyle bir yerinden atıyorum. Bu şekilde iki tane amip oluşacak. Amipin belli bir şekli olmadığı için ameboid bir bölünme gerçekleşir. Yani düzenli bir bölünme değildir. İşte mesela bakteride şöyle enine bölünür ama amipin şekli belli olmadığından dolayı herhangi bir yerinden çekirdek kopyalanıp, yani DNA kopyalanıp iki tane amip oluşturacaktır. Paramesyum ve Öglena'da yine birbirinden farklı bölünme şekilleri vardır. Öglena boyuna bölünürken, çünkü kamçısı vardır. Paramesyumsa enine bölünme gerçekleştirecektir. Burada da tomurcuklanarak üremeden bahsetmiş. Tomurcuklanarak üremenin mantığı da ana bir canlımız var. Bu canlının vücudunun bir kısmında hızlı bir şekilde mitoz başlıyor. Mitozla hücreler büyüyor, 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 artıyor, bir çıkıntı oluşturuyor. Oluşan bu çıkıntı ister ana canlı ile birlikte yaşıyor, isterse ana canlıdan ayrılıp tek başına yaşamına devam edebiliyor. Yani koloni olarak da yaşayabilir veya bireysel olarak da yaşayabilir. İşte bira mayası, çekirdeği. Örneğin bu kısmında mitoz hızlanmış, yani hücre sayısı gitgide artmış, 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 artmış. Oluşan bu tomurcuk büyüyecek ve bir ayrı hücre oluşturacak kendince. Bu ana canlımızda, ana canlının yanında oluşan küçük tomurcuklardan bahsediyoruz. Bu oluşan hücreler, yeni hücreler isterse birlikte yaşayabilir ana canlıyla ya da isterse ayrılabilir. Birlikte yaşarsa koloni oluşturur veya bağımsız bireyler de oluşturabilir. Oluşan bu bireyler ana canlının birebir kopyasıdır. Yani aynı bireyler oluşur. Vejetatif üreme. Vejetatif üremeyi de çevrenizde görmüşsünüzdür. İşte bir bitkinin dalını, ama her bitki için değil, bir bitkinin dalını kırıp ekip köklendirerek oradan yeni bir bitki meydana getirirsiniz. Oluşan bu bitki dalını kırdığınız ağacın, bitkinin genetik yapısıyla birebir aynıdır. İşte menekşede bunu yapabiliriz, gülde bunu yapabiliriz, sardunyada bunu yapabiliriz. Yani dalını kır ya da çilek mesela bu şekilde köklendirip sayısını artırabiliriz. Oluşan DNA yapısı, yani yeni bitkinin oluşan DNA yapısı ana bitkiyle birebir aynı olacaktır. Kaktüste de yine aynı şekilde dalını kırıp ektiğiniz zaman yeni bir kaktüs bitkisi oluşur ama oluşan bu bitki Aldığınız ana bitkiyle aynı genetik yapıya sahiptir. Çiçeğinin rengi, tohum yapısı her şey aynı olacaktır. Eğer siz çiçeği tohumuyla alıp işte fide oluşturup oradan ağaç elde etmek isterseniz tohum yani polenden oluşan bir kavram olduğundan dolayı bu defa eşeyli üreme olacak ve genetik çeşitlilik oluşturacaksınız. Yani bitkilerde biz hem eşeyli üremeyi hem eşeysiz üremeyi gözlemleyebiliyoruz. İşte burada mesela ana bitkimiz, bu ana bitkinin dalını kesiyorlar. Bunu nemli bir toprakta ilk önce bir suyla birlikte böyle sarıp bekletiyorlar. Nemle birlikte köklendiriyorlar. Sonra toprağa ekiyorlar. Oluşan bu bitki ana bitkiyle aynı genetik dizilime sahip, eşeysiz üreme gerçekleştirerek bitkiyi ne yaptık? Çoğaltmış olduk. Bu bitkinin tekrar dalından kesip tekrar ektiğiniz zaman yine oluşan bitki bu bitki ve şu bitkiyle aynı olacaktır. Genetik olarak farklılık aralarında olmayacaktır. Çünkü bu bir eşeysiz üremedir. Rejenerasyonla üreme, işte deniz yıldızı. Burada üremede şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Kopan kısmın tamamlanmasıyla üreme. Ama merkezden simetrili, yani çekirdekten simetri alarak bölünmesi gerekir. Eğer merkezden simetri almıyorsa, yani çekirdekten ya da DNA'dan parça alarak bölünmüyorsa o zaman sadece kopan kısmı tamamlar. Nasıl? İşte kertenkelenin kopan kuyruğunu tamamlaması gibi veya karaciğeri rahatsız olan bireyin karaciğerin bir kısmı alınınca karaciğerin kendini rejenerasyonla yenilemesi gibi mitoz geçirir ama o kopan kısmı sadece tamamlar. İşte kırılan kemiğinizin kendini tamamlaması gibi. Bunlar tamamlama, yani üreme değil, sadece kopan kısmı, eksik kısmı tamamlıyoruz. Deniz yıldızında mesela burası çekirdek kısmı bölünürken merkezden simetrili, yani çekirdeğin bir kısmını, bir parçasını alacak. Örneğin bölündü, parçalandı, yani bakın merkezden çekirdeğin DNA'nın birer kısımlarını aldılar. Bu DNA şu an bu kısımda olduğu için kalan kısmını rejenerasyonla tamamlayacak. Bu da kalan kısmını rejenerasyonla tamamlayacak ve iki tane deniz yıldızı elde edeceğiz. Bu şekilde üreme yapmış oluyoruz. Zaten sorularda da anlayabilirsiniz. Bir tane deniz yıldızı iken iki tane deniz yıldızı olmuş. Rejenerasyonla üreme, eşeysiz üreme yapmış. Ama eğer şu şekilde olursa, örneğin bu deniz yıldızının sadece bu kopan kısmını gelip tamamlarsa sayıcı artış olmayacaktır. Sayıcı artış olmayacaksa bu defa bu bir üreme değil, sadece rejenerasyonla yenilenme olacaktır. Bu kavramlara dikkat etmeniz gerekiyor. Rejenerasyonla yenilenme, örneğin kertenkelenin kopan kuyruğunu tamamlaması, deniz yıldızından yeni deniz yıldızlarının oluşması rejenerasyonla üreme demektir. Şimdi eşeyli üremeden bahsedelim. Eşeysiz üremede sperm, yumurta ya da polen hücresi kavramlarından bahsetmedik. Çünkü üreme hücresi eşeysiz üremede yoktu. Canlı vücuduyla gerçekleşiyordu.
Eşeyli üremede ise biz sperm, yumurta, eğer bitki ise polen hücrelerinden bahsedeceğiz. Şimdi dişi ve erkek üreme hücrelerinin birleşmesiyle, yani sperm ve yumurtanın birleşmesiyle yeni yavru bireylerin oluşmasına eşeyli üreme diyoruz. Yani döllenme olayıyla zigot oluşumu ve zigottan yeni bir birey oluşumundan bahsediyoruz. Burada mayoz bölünme temeline bağlı olduğu için kalıtsal çeşitlilik vardır. Oluşan bireyler birbirinin aynısı değildir. Mutlaka farklılıklar olacaktır. Bitkilerde eşeyli üreme. Biraz önce vejetatif üremeyi anlatmıştım. Bitkilerdeki eşeysiz üreme. Bu da bitkilerdeki eşeyli üreme. Bitkileri biz iki kısma ayırıyoruz. Çiçekli bitkiler veya çiçeksiz bitkiler. Çiçeksiz bitki nedir? İşte dalı, gövdesi ve kökü olan bitki grubudur. Bitkileri çiçekli ve çiçeksiz olmak üzere ikiye ayıracağız. Çiçeksiz bitki deyince dal, gövde, kök ve yapraktan oluşan kısımların mitoz bölünmeyle büyüyüp gelişmesiyle oluşur. Yani vejetatif üremeyi burada anlatıyoruz. Dalını koparıp ekeceksin ya da yaprağından ekeceksin. Bu şekilde bir eşeysiz üreme yapacağız mitoz bölünmeyle. Çiçekli bitkilerse, yani çiçek oluşumu gösterilen bitkilerse insanlarda olduğu gibi üreme hücrelerinin birleşmesiyle, yani polen ve yumurtanın birleşmesiyle tohumu oluşturup buradan da yeni bir bitki, kalıtsal farklılık olan bir bitki meydana getiriyoruz. Yani bitkilerde hem eşeyli hem de eşeysiz üremeyi gözlemleyebiliyoruz. İşte eğrelti otu, ilkel bitkilerden bahsediyoruz. Yani çiçek oluşumu görülmeyen, sadece dal, yaprak, gövde kısmı olan bitkiler, karayosunu, likenler, kayalıkların üzerine yaşayan kibrit otu, bu bitkiler daha çok eşeysiz üreme gerçekleştirerek çoğalma yaparlar. Çiçekli bitkilerde eşeyli üreme, yani çiçek oluşumu olan bitkilerde çiçek bitkilerde üreme organıdır. Yani bir bitkinin çiçeği varsa onun üreme organı olarak adlandırılır ve üreme organlarında, yani çiçekte erkek organ ve dişi organ birlikte bulunabileceği gibi bazı bitkilerde sadece erkek organ, bazılarında sadece dişi organ olabilir. Eğer bir ağaçta erkek ve dişi organ bir çiçeğin içerisinde birlikte bulunuyorsa o zaman biz ona tam çiçek adını verebiliriz. Eğer bir çiçek sadece erkek organı bulunduruyorsa veya bir çiçek sadece dişi organı bulunduruyorsa o zaman biz buna eksik çiçek adını vereceğiz. Ama ikisi de birlikte ise, yani burada gördüğünüz gibi hem erkek organı hem de dişi üreme organı olan bir çiçekse o zaman biz buna tam çiçek adını veriyoruz. Şimdi çiçeğin kısımlarını bir tanıyalım, ondan sonra bakalım. Burası şu gördüğünüz şu başçık ve sapçık olarak adlandırılan kısım, böyle antene benzeyen kısım erkek organı gösteriyor. Şurası başçık kısmı, şurası sapçık kısmı, yani onun çiçek tablasına tutunmasını sağlayan kısım. Şurası bizim dişicik tepemiz, burası önemli. Gelen polenler buraya yapışacaktır, yapışkan bir kısım. Burası bizim dişicik borumuz.
Polenler bu dişicik borusundan ilerleyecekler ve yumurtalığa hareket edecekler. Burası bizim yumurtalığımız. Şu yeşille gördüğümüz kısım bizim çanak yapraklarımız. Ve çanak yaprakların tutunduğu ortada böyle sert bir kısım vardır. Çiçek görmüşsünüzdür. Orası onun çiçek tablası burası. Bu da zaten çiçek sapı, çiçeğin dala bağlandığı kısım. Yumurtalık tam iç kısmında bulunuyor. Bir de bitkilerin renkli yaprakları var. Yani cezbedici olması için, tozlaşmayı kolaylaştırmak için yeşil yaprakların üstünde olan renkli yapraklar, bu gördüğünüz pembeyle gördüğünüz yapraklar, yani bunlara da biz taç yaprak adını veriyoruz. Erkek organ sadece başçık ve sapçıktan oluşur. Başçık ve sapçık. Bu bir erkek organ. Dişi organsa tepecik, yani polenin gelip yapışmasını sağladığı tepecik. Dişicik borusu, bu gördüğümüz boru ve yumurtalıktan oluşmaktadır. Bu üç yapıda dişi organı oluşturuyor. Tepecik, dişicik borusu ve yumurtalıklar dişi organı, başçık ve sapçıklar da erkek organı oluşturuyor. Tozlaşma ve döllenme nedir? Erkek organın başçığında bulunan polenlerin rüzgar, su, hayvan ve insanların etkisiyle aynı veya farklı bitkinin dişi organının tepeciğine ulaşmasına biz tozlaşma diyoruz. Erkek organın başçık kısmındaki, yani şuradaki, burada bulunan polenler tozlaşma için rüzgarlı olabilir, suyla olabilir, insan etkisiyle olabilir, işte böceklerle, arılarla olabilir. Polenler gelip dişicik tepesine ulaşacak. Bu dişicik tepesine ulaşmasına, dişicik tepesinde yapışkan ki o polenlerin oraya yapışmasını sağlıyor. Buraya gelip yapışmasına biz ulaşmasına tozlaşma adını veriyoruz. Şimdi bu bir görselimiz var. Burada daha net bir şekilde anlayacaksınız. Şimdi bu çiçeğimiz biraz önce de gördüğümüz gibi, yani hem dişi organı hem de erkek organı olan tam bir çiçeğimiz. Burada çiçekte bulunan bu büyük kısmı, burada polenler gelip buraya yapışıyorlar. Buraya yapışınca bu dişicik borusunun içerisinden ilerleyecekler ama bu dişicik borusunun içerisinden ilerlerken polenlerden bazıları polen tüpünü oluşturuyor. Bir tane polen o tüpün içerisinden geçiyor. Yani bu borunun içerisinden ilerliyor ve nereye geliyor? Şu tohumun bulunduğu yumurtalık kısmına gelecek. Yumurtalığa gelecek ve burada döllenme gerçekleşecek. Polenle yumurtalıkta döllenme olacak ki biz bu olaya zigot adını vereceğiz. Öğrenmiştik. Döllenmiş yumurta adını vermiştik. Burada polenle yumurta birleşti, zigot oluştu. Sonra büyüdü, yani mitoz geçirdi hızla, embriyoyu oluşturdu. Sonra embriyonun etrafını bir Kabukla kapattık. Yani etrafını sertleşmesini sağladık. Güvene almak istiyoruz çünkü tohum değerli. Tohum ve meyve oluşacak. Tohum etrafı sert olan. Eğer etrafını bir de meyveyle kaplarsak, yani etli kısımla kaplarsak, işte bu şeftali gibi, kiraz gibi meyvelerde görebilirsiniz. Tohumun etrafı etli bir meyveyle kaplıdır. Orada amaç tohumun korunmasıdır. Tohumu tekrar bu oluşturduğumuz, yani o şeftali mesela içindeki çekirdeği alıp ektiğinizde yeniden bir çiçek oluşumu gözlemlersiniz. Çünkü oluşturduğunuz tohum yeni bir bitki sağlayacaktır. Bu tohumu ektiniz toprağa, uzun süre beklediniz, çimlendi. Yani topraktan şöyle yaprak filizleri çıkmaya başladı. Artık fotosentez yapmaya başlayacak yani. Yeni bir bitki oluştu. Sonra bu bitki büyüdü, büyüdü, mitozla tabii ki büyüdü, büyüdü ve yeni bitkiyi oluşturdu. Ama buradaki oluşan bu yeni bitki ana bitkiyle birebir aynı değil. Çünkü burada polen ve tozlaşma gerçekleştiği için, yani döllenme olduğundan dolayı farklı kalıtsal yapıya sahip. Eğer tabii ki aynı çiçek içerisinde tozlaşma olursa genetik yapı aynı olur. Ama farklı ağaçlar arasında tozlaşma olursa bu defa farklı bir çeşit oluşacaktır. Yani genetik çeşitlilik oluşacaktır. Ama aynı ağaç içerisinde olursa çeşitlilik olmaz. Çünkü aynı genetik yapıya sahip olur. Erik, domates, begonya, akasya çiçekli bitkilerdir ve tohum oluşumunu gördüğümüz, tekrar üretimini sağladığımız bitkilerdir. Aynı zamanda etli bir meyveyle de erik ve domateste olduğu gibi saklıdır. Tohum önemli. Tohum normalde evinizde işte nohut, fasulye gibi şeyleri, kuru bakliyatları kavanozlara koyup saklıyorsunuz. Ama onların çimlendiğini görmüyoruz. Çünkü kuru yerde saklıyorsunuz. Çünkü bir tohumun çimlenebilmesi için uygun ortam şarttır. Yani nem olacak, sıcaklık olacak ki o tohum çimlenebilsin ve belli bir yerden sonra fotosentez yapmaya başlayabilsin. Hatta küçükken yaptığımız deneyler var. Fasulyeyi ıslak pamuğa ekip camın kenarına beklettiğinizde bir hafta sonra oradan yeşil yaprakların çıktığını görüyoruz. Yani çimlenme olayını görüyoruz. Neden çimleniyor nemli pamuğun içerisinde? Çünkü su var, ışık var, besin var. Bunların hepsi bir araya geldiği zaman tohum çimlenme gösteriyor ve sonrasında fotosentez yapmaya başlayacak. Tohumun içerisinde kendine özgü bir besi dokusu vardır. Bununla ilk önce çimlenene kadar, yani toprağın üzerine çıkana kadar bu besi dokuyla beslenir. Çimlenme olduktan sonra, yani yeşil yapraklar toprağın üzerine çıktıktan sonra zaten fotosentez yaparak kendi besinini kendisi üretecektir. Örneğin bir tohum görseline bakalım. Burası kök ucu, şurası gövde ucu, Çenek yaprağı, çenek kısmımız, yani bunu böyle fasulyeyi ayırdığınız zaman da görüyorsunuz şöyle iki tane şey çıkıyor. Bunların her biri birer çenek demek ve bunun etrafında bir zar vardır. Biz bu zara da tohum kabuğu adını veriyoruz. Her bitkinin farklı şekil ve sayıda tohumu vardır. İşte fasulyenin tohumu farklıdır, nohutun tohumu farklıdır, şeftalinin tohumu farklıdır, erik ağacının tohumu farklıdır. Tohum bitkinin tüm özelliklerini taşır. Çünkü bitkinin genetik yapısı tohumun içerisinde saklıdır. Hatta şimdilerde genetiği değiştirmiş organizmalardan dolayı eski yani saf tohumları üretmek, bulmak artık çok zorlaşıyor. İçerisinde embriyo olduğu için uygun koşullar sağlandığında çimlenir. Yani yapraklarının çıkmasını gözlemleriz. Tohumlar besin olarak kullanılır. İşte bizim yediğimiz mercimek, nohut, fasulye gibi. İlaç olarak kullanılıyor aynı zamanda soya, kenevir, çörek otu olarak ilaç yapımında kullanılabilir tohumlar. Dokumacılıkta yine pamuk ve keten tohumları dokumacılık yaparken de kullanılabilir. Tohumun çimlenmesi, bu önemli. Şimdi uygun şartlar sağlandığında tohum çimlenebiliyor. İşte bunun için dedik ki ortamda oksijen olacak, ortamda su olacak, yani nem olacak ve uygun bir sıcaklığın olması lazım. Uygun sıcaklık, su yani nem ve oksijen, bu üçü tohumun çimlenmesi için çok önemlidir. Tohumu ektiniz, oksijen, su ve nem var ortamda ve sıcaklığı da uygun koşullara getirdiniz. Belli bir süre sonra, yani 3-4 gün içerisinde yavaş yavaş şuradan bir küçük yaprağın çıktığını gözlemlersiniz. Ama bu çıkana kadar, yani şu evredeyken tohumun beslenmesi tohum taslağındaki çeneklerden olur. Çıktıktan sonra, yani yeşil yapraklar oluştuktan sonra artık bu bitki fotosentez yapmaya başlar. Işıkla birlikte, güneş ışığıyla birlikte. Fotosentezde zaten kendi besini ne yapacaktır? Kendisi üretebilecektir. Oluşan bu bitki yeni bir bitkidir. Yani kalıtsal farklılıklar vardır, çeşitlilikler vardır. Bugünkü dersimiz bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.